Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle aktörler oyunu oynayacağız. Şuradaki bina kardeşimin. Biz şunu seçeceğiz. Seçtik.
Arkadaşlar öyleyim Spiderman.
Ya sen kostümünü deyip delirsin. Hadi bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar bunda paranın hızlı vermesi birazcık uzun sürüyor.
Şunu alıyorum.
O yüzden bazı yerleri kısacık böleceğim. O yüzden siz sıkılmayın diye para verilmesini. Hemen dersin para hemen devam ettireyim ben.
Geliyorum. Evet.
Arkadaşlar paralarla çok uzun sürdü ama.
Neredesin? Şu beyazlı yer misin?
Ne?
Şu mavi yer.
Hayır değilim.
Burası mı?
Ben buradayım. Senin yanındayım.
Neredesin? Ulan neredesin?
Ben senin yerinin yanındayım yaz.
Ama göremiyorum seni.
Ya ben hiçbir şey yapmayan yerdeyim. Çok az yaptım ben.
Aa, merhaba.
Ya bak burası benim. Arkadaşlar kostümünü deyip deliyor. Sürpriz olsun nasıl bir kostüm oldu size. Arkadaşlar hemen şu 200 para dersin hemen buluşalım arkadaşlar.
Geldim. Merhaba, ben geldim.
Arkadaşlar 200 para dersin.
Merhaba, ben geldim.
<laughs> Merhaba. Arkadaşlar şu 200 para dersin hemen gelelim. Arkadaşlar 220 para verdi. 30 olduğu için ve kardeşim de burada. Ama öğrenci arkadaşlar bu öğrencileri soracaksanız bunlar aslar. Bu arada şurada şey yapmadıysanız hadi yapın bakalım.
Baba, al, al.
Kesinlikle yapamayacaksınız ha. Yaparsanız helal olsun. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun.
Hemen şunu alsana.
Param yok.
Al.
Arkadaşlar burayı da hemen run yani keselim ve buluşalım ya da kesmeyelim.
Evet.
Gelecek. Hadi bakalım. Foba boing. Geldi işte.
Oy. Oo.
Arkadaşlar hemen şurada kameramanı almak için de birazcık bekleyelim. Çünkü çok uzun sürecek. Hadi burayı kesiyorum ama yeniden buluşacağız.
Kusura baba.
Arkadaşlar geldi birazcık uzun durdu ama birazcık arkadaşlar birazcık daha durmamız gerekiyormuş. Hadi görüşürüz. Burayı kesiyorum ama buluşacağız.
Evet.
Hadi keselim. Çat.
Ben Spiderman.
Arkadaşlar geldi.
Hemen dostum.
Arkadaşlar hemen Yıldız'ın kostümünü gösteriyorum. Duruyoruz. Arkadaşlar bu arada bunun timli çok açıkta. Arkadaşlar şöyle saçı var. Robot olanlar yapabilir de. Bu oyunda bedava nedense. Ama olabilir yani. Şimdi aha. Buraya Türkiye'yi getirin. Türkiye, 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 Türkiye.
Yeah.
Türkiye'yi getirin buraya. Arkadaşlar burası çok güzel oldu.
Evet.
İzin istiyor.
Arkadaşlar izin istiyorum. <laughs> Tamam, hoppa. Hemen şunu alsana.
Neyi?
Dur. Dur hemen şey. Aa, bu. Tamam.
Arkadaşlar bu birazcık kısa oldu. Birazcık çok bekledik ama bunun partisini izleyin. Onları run gibi bir şey yapacağız. Birinci tat bitecek, run yapacağız. Kesinlikle bitecek. Hadi siz öbür o partide izleyin bari.
Evet.
Hadi görüşürüz. Like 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 bu arada.